Herkese merhaba arkadaşlar. Yeşil Yapı'nın geçen hafta brüt takası sonlandı. Yalnız e, tabii brüt takas bittikten sonra bizim yatırımcılarımızda bir çullanma olduğu için şirket de bunu değerlendirdi. E, hisseyi bir sıfır üç bir sıfır iki bölgesinden bir on bölgesine kadar, üst kanal direncine kadar çıkarttılar. Tabii burada belli bir miktar satış gerçekleştikten sonra tabii endeksin durumu da malum birazcık geri geldi. Saatliklerde bir sıfır üç desteğinde hisseyi bir süre tutarak buranın kırılmasıyla en alttaki kanal direnci desteğimiz doksan sekiz doksan yedi bölgesine kadar geldi. Buradan şu gördüğünüz hat üzerinde hissenin buradan toparlanması beklenir. Tabi buradan e, aşağıya dönmesi de bir ihtimaller dahilinde. Tabi endeksin daha aşağı gideceğini pek sanmıyorum. Buralardan dönmesi gerekiyor artık. Eğer hissemiz buradan tekrar dönerse bu kanal içinde hareketini sürdürmesi beklenir. E, gözüme çarpan diğer bir sıkıntı ise hissede yaklaşık e, altmış yetmiş kuruşlarda Citibank'ın e, hesaplarında yaklaşık altı nokta sekiz milyonluk bir lot alımı vardı ve brüt takas dahil hiçbir şekilde bu e, miktar satılmamıştı. Yalnız brüt takasın bittiği geçtiğimiz hafta bu altı nokta sekiz milyon lot el değiştirdi. Yani tamamen sattı görünüyor. Ama e, takas analizinden birazcık anlayan arkadaşlar bunu fark edecektir. E, Citibank e, üzerinden yapılan bu işlem e, satılmak isteseydi zaten bu hisse daha önce de bu seviyeleri gördü. Brüt takasın bitmesini beklemezlerdi. Kanımca e, bu desteğin olduğu bölümden hisseyi döndürme ihtimalleri yüksek. E, tabii burası stop loss bölgemiz olarak da çalışacak. Bir sonraki destek şuralarda yaklaşık seksen dokuzlara kadar bir düşme eğilimine girebilir. Tabii endeks aşağı doğru düşerse bu seviyeleri görmesi normal. Hissede piyasanın toparlanmasına, toparlanmasına mütakip buranın tekrar aşılabileceğini görebiliriz.